Bir Ruh Mimarı Fethullah Gülen Hocaefendi Sempozyumu. altı yedi Eylül tarihlerinde Bir Ruh Mimarı Fethullah Gülen Hocaefendi Sempozyumu inşallah organize edilecek. Hoca Efendi'nin talebelerinden Doktor Ergun Çapan'ın gayretleriyle toparlanan bu sempozyum, daha hocamızın vefatının üzerinden bir yıl geçmeden onun ilmi ve irfani mirasını gelecek kuşaklara aktarmaya çalışacak. Sempozyuma ev sahipliği yapacak olan Risale Hizmet Araştırmaları Merkezi'nin iki gün sürecek ve yirminin üzerinde akademisyen ve alan uzmanını bir araya getirecek bu sempozyumu düzenlediği için tebrik ediyorum. Sempozyumun başlığı bazı arkadaşlarımızın dikkatini çekebilir. Üstadımızın harici vücut giydirilmiş şuurlu bir kanun olarak tanımladığı ruh, alem-i emre ait latif ve vahid bir hakikattır. Bu anlamda ruhun terbiyesi de olmaz, mimarisi de olmaz diye düşünebilirler. Oysa Hoca Efendi, ruh kavramını zamanın ruhu, ruhumuzun heykelini ikame etmek, ruhun dereceyi hayatına yükselmek gibi terkiplerde gördüğümüz üzere çok geniş bir anlam çerçevesinde kullanır. Onun ıstılahında ruh mimarı, gönül mimarı ve düşünce mimarı terkipleri birbirine yakın anlamlar ifade ederler. Bunların tamamı engin metafizik mülahazalara açık bir kuşak yetiştirecek yeryüzü mirasçısı Rabbaniler manasını işmam ederler. Bu anlamda ruh mimarları, Hoca Efendi'nin bir rüyasıdır ve kendisi de bir ruh mimarıdır. Hoca Efendi bu tür terkipleri Yeni Ümit başyazılarında sıklıkla kullanmıştır. Sonradan ruhumuzun heykelini dikerken adıyla kitaplaştırılan Yeni Ümit başyazıları, yeryüzü mirasçılarının vasıfları etrafında örgülenmiş bir erdemliler kuşağının projesidir. Ruh mimarı ifadesi bilebildiğim kadarıyla ilk defa Ocak bin dokuz yüz doksan beşte yayımlanan Bizim Dünyamıza Doğru makalesinde geçmişti. Şöyle diyordu Hoca Efendi: Bugün her şeyden ziyade milletçe muhtaç olduğumuz karakter, şuur, idrak ve sorumluluğun harekete geçireceği davranış ve faaliyetlerinde en az bugün ve bugüne ait zaruretler kadar plan ve projelerinde yarınları düşünen samimi, müteheyyiç fakat dengeli insan karakteridir. Gönlüyle varlığa açık, dimağı bilgi şuunuyla mamur, her an kendini bir kere daha yenilemesini bilen, her zaman nizamın peşinde ve her lahza ayrı bir tahribi tamir eden düşünce ve ruh mimarı karakter. Hoca Efendi Yeni Ümit başyazılarında bir sonraki yazının konusunu böyle bir tek kelimeyle ifade ederdi. Nitekim bir sonraki Yeni Ümit'te Nisan bin dokuz yüz doksan beşte Ruh Mimarı Rabbaniler başyazısı yayınlandı. Rabbaniler o yazıda vicdanın bütün fakülteleriyle gören, düşünen, davranan, oturuş kalkışı, merhamet, sözü sohbeti, mülayemet ve her hali nezaket bir hakikat eri ve kalp insanı, Yüce hakikatlerin emanetçileri ve tarihi zenginliklerimizin de mirasçıları, ruh ve düşünce hekimleri olarak tanımlanırlar. Hoca Efendi iki yıl sonra kaleme aldığı Ümit Nesilleri yazısını da şu satırlarla açmıştı. Ümit Nesilleri, şimdiler itibarıyla ilim, iman, ahlak, sanat anlayışının eri, bizden sonra geleceklerin de ruh mimarlarıdır. Hoca Efendi'nin Sızıntı dergisinin daha ilk sayılarından itibaren hayallerini hecelediği geleceğin mimarları, fikir işçileri, düşünce işçileri, gönül mimarları gibi kavramlar evrensel metafiziği inşa hedefiyle birleştiklerinde ruh mimarları oluverirler. Hoca Efendi, ideallerini realizmin beşiğinde büyüten bir liderdi. Ruh mimarı Rabbanilerin yetişmesinin bir kuşak meselesi olduğunu elbette biliyordu. Zamanın çıldırtıcılığına karşı sabır dediği o en ağır imtihan, böyle bir kuşağın yetişmesinin birkaç ömre sığmayacak himmet ve azim gerektirdiğini görmenin imtihanıydı belki de. Hoca Efendi sonrasında bu hayali kurmak, bu azmi ve bu sabrı göstermek bizlere ve bizden sonraki gençlere düştü. Bu hayali yetim bırakmamak bizim bir vefa borcumuzdur. Hoca Efendi, yine Ruhumuzun Heykelini Dikerken adlı eserinde bulunan Düşünce ve Aksiyon İnsanı makalesinde Bediüzzaman soluk soluğa ülkenin dört bir yanına mesajlarını sunduğu zaman, onu anlayacak birkaç yüz aydın, düşüncelerinde ona destek olabilseydi, ihtimal bugün en zengin ülkelerden daha zengin, en medeni milletlerden daha medeni hale gelmiş ve daha sonraları karşımıza çıkan her engeli aşabilecek güce ulaşarak, şimdilerde girilmiş gibi görülen bu nurlu yola ta asrın başında girmiş ve bugünkü problemlerin pek çoğuyla karşılaşmamış olacaktık derken, bu vefa borcuna nasıl sahip çıkılması gerektiğini de gösteriyor aslında. Birkaç yüz aydın düşüncelerinde ona destek olacak, bu düşünceleri bir sonraki kuşağa aktaracak, güzergah emniyetini temin edecek, nurlu yoldan kopmalara engel olacak. Bir ruh mimarı Fethullah Gülen Hocaefendi Sempozyumu'nun tam da bunu yapacağını ümit ediyor, hepinizi arkadaşlarımın aşağıya ekleyecekleri YouTube linklerinden sempozyumu izlemeye davet ediyorum.